Halil İbrahim'in yanındayım. Ölse de benim kocam, cezaevine girse de benim kocam. Zeynep!
Senin ancak buradan ölünü alabilirim.
Hudutsuz Sevda'nın merakla beklenen fragmanı yayınlandı. Fragmana ait kafalarda büyük sorular oluştu. Acaba Yılmaz öldü mü? Halil İbrahim hapse mi giriyor? Rızvan Leto Zeynep'i evde tutsak mı tutacak? Asiye'nin de Leto'ların evinde kalma planını sizlerle paylaşacağız. Hepsi ve çok daha fazlasıyla Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm analizi şu an sizlerle. Fragman yayınlanmasıyla kafalarda büyük merak uyandırdı. Derviş Dayı ve yaverleri Halo'yu kurtaracak dedik ama ortada görünmediler. Zeynep Halo'nun odasından çıkıyor ve Yılmaz ile Halil İbrahim büyük bir kavgaya tutuşuyorlar. Normalde Halil İbrahim Yılmaz'ı kısa bir süre içinde yere sererdi ama orada yaralı bir şekilde yattığı için Yılmaz'ı indirmesi biraz zaman alacak. O süre zarfında Derviş Dayı gelecek mi? Gelin bakalım neler olacak. Detayları sizlerle paylaşalım.
Oğlum o kız senin bacın da bacın.
Ne diyorsun lan Levent?
Ciddiye alamıyorum.
Seni var ya.
Evet, Hudutsuz Sevda'nın fragmanı yine bomba gibi düştü. İkinci fragman gelecek mi diye soranlar için şunu diyelim. Tam kesin değil ama sorduk soruşturduk. İkinci fragmanın geleceği söyleniyor. Biliyorsunuz geçen bölüme ait dört fragman gelmişti. Bu bölüm için ikinci fragmanın geleceğini düşünüyorum. üç olur mu? Bence olmaz ama ikinci fragman bence gelecektir. Muhtemelen çarşamba akşamı gelecek, bilginiz olsun. Evet, fragmana gelecek olursak öncelikle Halil İbrahim ve Yılmaz meselesinden başlayalım. Ardından Zeynep ile Rızvan meselesine giriş yapacağız. Yılmaz geçen bölümün son sahnesinde Halo'nun odaya girip Zeynep ile Halil İbrahim'e silah çekti. Bölüm sonunda Yılmaz'ın elindeki silahta susturucu yoktu. Ama bu bölüm fragmanında Yılmaz'ın silahında susturucu olduğunu gördük. Ya bir çekim hatası oldu ya da o silah Halil İbrahim'in silahı. Bana sorarsanız Yılmaz bölüm sonunda eline silah çekip de ardından susturucu takma ihtimali yok. Çünkü orada susturucu takması için bir süre yok. Yılmaz susturucuyu takana kadar Halil İbrahim kalkıp aksiyona geçer bile. Dediğim gibi ya yönetmen o sahneyi çekerken bir yanlışlık oldu. Bölüm sonunu kesip yeni bölümü çekmeye başlarlarken silaha susturucu takıp başlamış olabilirler. Bu ihtimal düşük bir ihtimal ama yine de olabilir diyoruz. Diğer bir ihtimal ise fragmanda gördüğümüz susturuculu silah Yılmaz'ın değil de Halil İbrahim'in silahıdır. Yılmaz Halil İbrahim'in silahını oradan alıp sıkmaya çalışabilir ama Halo'nun silahını ondan alıp da ona doğrultmak zor bir şeydir. Bakalım senarist orada nasıl bir şey yazacak.
Orada bir boğuşma geçecek, silahlar patlayacak, silah susturuculu olduğu için hastaneye silah sesi yayılmayacaktır. Orada Halo ile Yılmaz'ın boğuşması üzerine Zeynep odadan dışarı çıkacaktır. Muhtemelen Halil İbrahim zorla onu yollayacaktır. O andan itibaren de Yılmaz'la kapışacaktır. Yılmaz'la kapıştıktan sonra da artık Yılmaz'ı bir şekilde devirip boğazını sıkıyor. Yılmaz ölecek mi diye soranlar için evet, Yılmaz orada ölebilir. Nedeni soracak olursanız da şöyle diyebiliriz. Fragmanda Zeynep evin içinde herkes oradayken Asiye ile atışıyordu. Asiye'ye şu lafları kullanıyordu. Halil İbrahim ölse de cezaevine girse de diyordu. Yani neden ortada hiçbir şey yokken Halil İbrahim'in hapse girme meselesi konuşulsun ki? Muhtemelen orada Halil İbrahim Yılmaz'ı öldürdü ki bu laf ortaya düştü. Peki sizce Yılmaz öldü mü ki bu laf söylendi? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Öte yandan son bölümde Derviş Dayı ve yaverleri gelecek demiştik. Aslında bunu biz değil senarist göstermişti. Derviş Dayı Yılmaz'ın bir tuzak içinde olduğunu söyleyip arabaya atlayıp gitmiş gibi yapmasından çıkaracağımız sonuç buydu. Ama nedense Derviş Dayı hiçbir türlü yetişemedi. Fragmanı izliyoruz. Yani o manzaranın oluşması için bir sürü zaman geçmesi lazım. Ama nedense Derviş'le yaverleri yetişemiyor. Burada da senaristimiz sağ olsun başrolü daha çok yüceltebilmek adına böyle bir senaryo yazıyor. Madem ki öyleydi, Derviş o lafı söylemeseydi yine her türlü Derviş dayı ile yaverleri yetişecek ama muhtemelen Yılmaz öldükten sonra ya da oradaki kavganın sonuna gelindiğinde yetişecekler ve böylelikle izleyici Halil İbrahim'in kendi kendine kurtulması üzerine Halil İbrahim'i gözünde yüceltecektir. Her neyse Halo oradan kurtuluyor. Yılmaz ya jandarmanın gelmesi üzerine yakalanıyor ya da ölüyor. Bunun da yorumunu size bırakıyorum. Biz burada ihtimalleri söylüyoruz. Gerisini de şimdilik size bırakacağım. Öte yandan Zeynep eve gidiyor. Geçen videoda Rızvan'ın uyanacağını ve Zeynep'in babasının uyanması üzerine babasına hesap soracağını söylemiştik. Ve aynen de dediğimiz oldu. Rızvan çok kısa bir süre daha bastonla gezecektir. Bir beş bölüm falan bastonla görebiliriz ama Rızvan aynı Rızvan olmayacaktır. Zaten daha önceki analizlerde de söylediğimiz gibi Rızvan uyandıktan sonra hiçbir şekilde eskisi gibi olmayacaktır. Rızvan Leto'ya güncelleme gelecektir. Bu bölüm ilk hata yapacak. Hiçbir şekilde kızına elini kaldırmayan bir adam. Bu bölüm kızına tokat atıyor. Zeynep Halil İbrahim'in yanında olacağını söyleyince Rızvan ona gidersen bizi göremezsin demiyor. Direkt ona gidemezsin diyor. Yani hiçbir şekilde o evden çıkamayacağını söylüyor. Zeynep'in evden çıkmaması için de elinden geleni yapacaktır. Ama nasıl zamanında Halo o eve girdiyse şimdi de girip Zeynep'i almasını bilir. Senaristin burada güzel bir kurtarma senaryosu yazması gerekiyor. Şaka maka yıl oldu iki bin yirmi dört. Biz hala bir kızı evden kaçırma meselesinden bahsediyoruz. Halbuki jandarmanın eliyle de o evden çıkarabilirler. Ama şunu bilin ki Zeynep ile Halil İbrahim her türlü bir iki bölüme kavuşacaktır. Halo'ya hapishanesi yazılabilir. Çünkü Yılmaz öldüyse Halil İbrahim'in nefsi müdafadan kurtulması bence çok zor. Sonuç olarak gerçek hayatta işler eskisi gibi değil.
Nefsi müdafaya pek bakmıyorlar. Eğer birini öldürdüysen öldürmüşsündür deyip her türlü yıllarca hapis cezası çekiyorsun. Ama sonuçta bu bir dizi. Belki de Yılmaz'ın ölüm meselesini Komutan Oğuz'un da yardımıyla nefsi müdafaya çevirip Halo'yu hapisten kurtarabilirler. Belki de istihbaratın yardımıyla Halo kurtulur. Burada Halil İbrahim ve Oğuz'u oraya gönderen devlet illaki devreye girecektir. Yani Halil İbrahim'in içeride yatması gibi bir durum söz konusu değil. Ama şöyle bir ihtimal de olabilir. Halil İbrahim Yılmaz'ı öldürür, biri suçu üstlenir. Halo'nun evindeki odunculardan biri suçu üstlenebilir. Bu da bir tahmin yani. Öte yandan Leto'ların evinde tansiyonlar yükseliyor. Size bir analiz vereceğim. Bunu aklınızın bir köşesinde tutun, sonra demedi demeyin. Asiye artık Leto'ların evinde kalabilir. Yani Asiye ile Nedime aynı evde yaşayabilir. Rızvan yeni uyandı. Bir süre Asiye onu bahane edip evde kalmak isteyecektir. Ondan sonrasında ise Rızvan'ı da bir şekilde ikna edip Nedime ile konuşturup evde kalabilir. Asiye yılanı yıllardır o evin planını kuruyordu. Rızvan'ın bu aralar hasta olmasının bahanesiyle bir şekilde evde kalıp ardından temelli evde kalabilir. Aslında öbür evin bir anlamı kalmadı. O evde sadece kulpalar yaşıyor. Damla ile Levent mevzusundan sonra Damla o evde Levent'le birlikte yaşayabilir. Tabi Levo'nun anne babası da var. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Bu arada Yılmaz muhtemelen öldü ve onun yerine de yeni düşmanlar gelecek. O düşmanların adlarını alacağız ve buradan sizlerle paylaşacağız. O bakıma takipte kalın. Evet, Hudutsuz Sevda büyük aksiyonları ve raconlarıyla bu perşembe yine Fox'ta ekrana geliyor. Dizinin izleyenlerine söylüyorum. Dizi bu aralar reytinglerde biraz düşüş yaşadı. Diziyi televizyondan izleyerek reytinglere katkı sağlayabilirsiniz. Yeni bölümün yeni analizlerinde her hafta burada olacağız. Videolarımızı kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.